شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ellezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hakkı sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men ya'mel su'en ev yazlim nefsehu thumme yestağfirillahe yecidillaha gafurran rahima. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: Vallahi inni le estağfirullah ve etubu ileyhi fil yevmi ekthera min 70 marra. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, şeytan aleyhillâne insana usul usul yaklaşır. Allah Celle Celaluhu insanoğluna bir uyarı sistemi yerleştirmiştir. Bu beden içinde, ruh içinde vardır. Bedenimiz arıza verdiği zaman da başımız ağrır, ayağımız sızlar, midemiz yanar. Uyarı verir Allah Celle Celaluhu. Hastalığın şiddetine göre o uyarı sistemi güçlenir. Eğer çok ciddi bir sıkıntınız varsa ağrı da şiddetlidir. Ağrı kesici içerek aslında o hastalıktan kurtulmuş olmazsınız. O susturucuyu kapatmış olursunuz. Eğer hastalık şiddetliyse zaten ağrı kesici de işinizi görmez. İnsan ruhen de öyledir kıymetli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu uyarı verir.
Huzursuz olursunuz, rahatsız olursunuz terk ettiğiniz şeylerden dolayı. Yapmanız gerektiği halde yapmadığınız, yapmamanız gerektiği halde yaptığınız şeylerden dolayı rahatsızlık duyarsınız. Vicdanınız sızlar, huzursuz olursunuz, huzurunuz kaçar. Eğer rahatsızlığınız, hastalığınız yüksekse o derece huzurunuz daha fazla kaçmaya başlar. Ona kulak vermezseniz Allah Celle Celaluhu Erhamur Rahimindir. Bu sefer daha büyük musibetler verir. Nefsinize verir, ailenize verir, ülkenize verir. Zelzeleler olur. O aslında kapımızı çalan bir uyarıcıdır. Kullarım, kendinize gelin. Siz kendi elinizde değilsiniz. Sizden önceki insanlar bu dünyadan göçüp gittiler. Anlık haz yaşamak için gelmediniz bu dünyaya. Hazlarınıza takılıp ruhunuzun itminanını, yani huzurunu ertelemeyin. İnsanoğlu öyledir, hep haz peşinde. Peşincidir. Bel tuhibbunel acile. Kullarım diyor Allah, siz peşini seviyorsunuz. Ve tezerûne verâekum yevmen thakîl. Ama arkanıza çok ağır bir günü terk ediyor. Yarın için çok çok büyük bir günü yarına erteliyorsunuz. Yapmayın. Hazcılık böyledir. Bugünün sıkıntıları kıymetli kardeşlerim, dünkü ertelemelerimizin neticesidir aslında. Bu ertelemeler devam ettiği müddetçe sıkıntılar her geçen gün artacak, azalmayacak. Bu uyarı sistemi bir gün kapanacak kıymetli kardeşlerim. Ama insanoğlu hep öyledir. Erteler, o anda bela gelmeyince kurtuldum zanneder. O anda bela gelmeyince, ceza gelmeyince kurtuldum zanneder. Zaman geçer, aslında hastalık daha da çok büyür. Ruhunu tatmin edemeyen ibadetlerle, itaatlerle, günahlardan kaçınmakla ruhunu beslemeyenler nefsini, hazzını beslemeye başlar. Geçici heveslerle kendini teselli etmeye devam eder. Kimisi içkiyle, kimisi uyuşturucuyla, kimisi sigarayla, kimisi filmler izleyerek, kimisi oyun oynayarak, kimisi bilmem nelerle. Geçici haz, bugüne kadar aldığımız hazların hangisi birikti? Var mı biriktiren arkadaşlar?
Yok. Bu kadar yemek yedik. En son yediğimiz yemek akşam yemeğiydi. Onun da hazzını kaybettik. Hazlar geçicidir, kalmazlar. Her gün yemek yiyoruz. Her gün su içiyoruz. Evleniyoruz, şehvet arzularımızı tatmin ediyoruz. Ama hepsi geçici arkadaşlar. Hiçbiri birikmiyor. Hazlar birikmezler. Ama Allah'a olan kurbiyetimiz, Allah'a olan itaatimiz, ibadetimiz, ruhumuzu, latifelerimizi besleyen o gıdalar, manevi gıdalar kalıcıdır. Hem de ta cennete kadar ulaştıracak. Cennette bile kutufuha daniye, o meyveler ağaçları, dalları önünüze sarkacak, meyveler bile önünüze gelecek kadar süreklilik arz edecek bir nimettir. O insana huzur verir. Hep öyle erteliyoruz. Sonra diyoruz, sonra diyoruz. Mevla Teala Hazretleri fazl-ı kereminden, merhametinden dolayı erteliyor. Ama bir gün bu erteleme sona erecek. Ama insanoğlunun talebi sona ermeyecek. Mevla Teala Hazretleri bize haber veriyor. Rabbena, ey bizim Rabbimiz, ey Allah'ımız, ahirne ila ecelin karib, ne olursun bize biraz müsaade et. Alma canımızı, biraz geciktir bizi diye yalvaracaklar. Ölüm anı, son nefes. Mevla Teala Hazretleri kabul etmeyecek. فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. İnsanlar ecelleri geldiği zaman da ne bir an ertelenirler ne de öne alınırlar. Artık erteleme dönemi bitmiştir. Ama yolculuk devam ediyor. Mahşer günü beklemekten o kadar sıkılacak ki insanlar artık ne olacaksa olsun, olsun da bitsin diyecekler. Yeter ki buradan kurtulalım. Hep anlık kurtuluşlar. Ama bilmiyorlar ki daha büyük tehlikeler var. Cehenneme atıldıkları zaman da orada da isteyecekler bir fırsat daha. Rabbena, ey bizim Rabbimiz, ahricne, ne olursun bizi çıkar. Na'mel salihan gayrallezî kunna na'mel. Dünyada yaptığımız kötü işleri terk etmek üzere söz veriyoruz Allah'ım. Lütfen bizi bu cehennemden çıkar diye yalvaracaklar. Ama yok arkadaşlar. Hazzın, nefsin peşine koşarsak huzur bulamayacağız. Onların hepsi geçici huzurlar. Aldığınız o alkol, çektiğiniz o esrar veya farklı yollarla nefsimizi tatmin ettiğimiz her bir şey, hepsi geçici kıymetli kardeşlerim. Dünkü hazzınız bugün var mı? Dün tattıklarınız bugün damağınızda mı? Yok kıymetli kardeşlerim. Hepsi geçici. Öyleyse gelin, gelin kendimize gelelim. Bu fırsatların hep verileceğini zannediyorsunuz. Geçen cuma da birçok insan bunu hayal ediyordu ama depreme yakalandı. Allah'ım imanlı gitmelerini ümit ediyoruz. Müslümana her şey rahmettir. Göcük altında kalırsa şehit olur. Sıkıntı yok. Ama bir gün olacak arkadaşlar. Her gün arabaya biniyoruz. Her gün sokaklarda yürüyoruz. Her gün kalp kriziyle karşı karşıya. Her gün ölümle burun burunayız. Yani neyi bekliyoruz? Şu içinizdeki sızı var ya, sizi rahatsız eden bir şeyler var ya, o uyarı sistemi. Arkadaşlar onu kale almazsanız bir gün, bir gün bitecek, haberiniz olsun. Ertelemeyin. Ertelemeyelim. Gelin istiğfar edelim. Gelin Allah'tan af talep edelim. Bugün tam zamanı. Şu an en güzel an. Allah'tan özür dilemek için bundan daha güzel bir fırsat yoktur. Ertelersek bir gün bize fırsat verilmeyecek. Bunu unutmayalım. Şeytan aleyhillâne bile فَاَنْظِرْنِي اِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Ya Rabbi dedi, isyan ettim sana kabul ama bana müsaade et dedi, insanların dirileceği güne kadar. O güne kadar bana müsaade et dedi. Allah müsaade etti. Zannediyor ki azap yok. Öyle yaşıyor. Bizim yaşadığımız gibi. Düşüşler devam ediyor. Adem babamıza, Havva annemize Allah yasak ağaç yaklaşmayın dedi. فَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةِ. Şu ağaca yaklaşmayın dedi. فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ. Yoksa zalimlerden olursunuz. Ama şeytanın aldatması kalıcı haz, kalıcı haz. Şeytan aleyhillâne aldatırken çok acayip aldattı. Ebedi bir hayat ister misiniz dedi. Ebedi, sonsuz.
Bu işin sırrı bunu tatmakta dedi. Eğer onu tadarsanız ebedi yaşayacaksınız. Yediler. Allah onları cennetten dünyaya indirdi. İnişler devam ediyor. Yasak ağaç, bugün şarap, bugün kumar, bugün zina, bugün yalan, bugün gıybet. Çok çeşitleri var. Her işlediğimiz bir günahla biraz daha aşağılara atılıyoruz. Gelin, çıkış vaktidir. Dün, geçen gün, geçen sene hangi tat damağınızda söyler misiniz? Hangi eğlence, hangi haramdan almış olduğunuz lezzet, zevk sizinle beraber? En güzel kadınlarla yaşayanların hevesi ne oldu? Anlık hevesler arkadaşlar. Bütün her şey böyle. Bütün her şey böyle. Öyleyse gelin, bu uyarı sistemi kapımızı çaldı, çalıyor. Çalmasaydı burada olmazdınız arkadaşlar. Çalmazsaydı burada olmazdınız. İçinizde bir cevher var, sizi buraya getiriyor. İçinizde bir cevher var. İnternet sitelerinde saçma sapan kanallarda dolaşmıyorsunuz. Böyle adresleri tıklıyorsunuz. Çünkü içinizde bir cevher var. Bir arayışın içerisindesiniz. O rahatsızlık sizi bir yere çekiyor. Gelin kıymetli kardeşlerim, bunun tedavisine derhal başvuralım. Ne yapalım? Bunun tedavisi istiğfardır. Allah'tan af talep etmektir. Allah'tan özür dilemektir. O özrü güzel dilersek Mevla Teala Hazretleri affediyor. Ayet-i kerimede sevgili Allah'ımız Estaizu billah ve men ya'mel su'en, kim bir kötülük işler, ev yazlim nefsehu, veya kendi nefsine zulmederse, sümme yestağfirillah, sonra istiğfar eder, Allah'tan af talep ederse, yecidillâhe gafûrar rahîme, Allah'ı son derece merhametli, son derece mağfiret, affedici olarak bulur. Ben öyle bir Allah'ım diyor kullarım.
Yeter ki tövbe edin. Pişman olun. Tövbenin aslı pişmanlıktır. Eğer pişman olursak o tövbenin birinci basamağına adımımızı attık demektir. Estağfirullah, istiğfar. Düşünün, muhtaçsınız. Oğlunuz ölüyor gözünüzün önünde. Sadece bir adam var, doktor, onun şifasına o sebep olabilir. O da gelmiyor. Ona nasıl yalvarırsınız? Hı? Doktor bey gel, oğlum hasta. Ya işim var, gelemem. Doktor bey gel, öyle mi dersiniz? Yalvarırsınız değil mi? Nasıl yalvarırsınız? Allah'a nasıl yalvarıyoruz? Artık tövbe sözde kaldı yani. Tövbe. <laughs> Tövbe, tövbe etmeyi. Tövbenin bile ağırlığı gitti gözümüzde, gönlümüzde. O kadar basit kullanmaya başladık ki bu tövbe kelimesini. Allah'tan gelin öyle bir af talep edelim ki, bir insanın bir insana muhtaç olduğunda o yalvarmasının en şiddetlisinden daha şiddetli, daha arzulu bir şekilde Allah'tan özür dileyelim. Allah'tan af talep edelim.